Şimdi rotatif kredi ile ilgili bakın girerken üzerine sistem hesaplama yapacak. Girerken bakın buralara herhangi bir faiz oranı girmedik. Faiz oranını boş bıraktık. Çünkü rotatif kredi ile ilgili faiz dönemsel olarak değiştiği için açık kredi faiz girişleri diye ayrı bir ekranımız var. Buradan giriyoruz. Burada girerken banka bazında, sadece banka bazında, banka artı banka şey, e, banka hesabı bazında veyahut da banka artı belge numarası bazında girebiliriz. Banka hesabı bazında girmiş olalım. Hangi tarihten başlayacağız? Ne diyor? Hangi tarihten? bir bir iki bin on ikiden diyelim ki mesela otuz bir sıfır bir iki bin on ikiye kadar yüzde yirmi olsun faiz oranımız. otuz bir, burada dikkat. otuz hangi tarihe kadar diyor? otuz bir sıfır bire, otuz bir sıfır birden bir daha alıyor olmamız lazım. Ya da şurayı şey diyelim. Ee, şunu sileyim ben. Burası bir bir iki bin on ikiden e, bir sıfır iki iki bin on iki, yani bir Şubat'a kadar, ama bir Şubat dahil değil. sıfır bir sıfır iki iki bin on ikiden başlayacak. Burada da atıyorum otuz bir sıfır üç iki bin on ikiye kadar yüzde yirmi bir diyelim. Kaydedeyim bunu. Şurada kre-, e, rotatif kredi faiz oranı girişi ekranında, e, şurada valör için gün hesabı var. Burada T artı bir, T artı bir, T artı bir demiş. K K ve K Ö için, K K için, K Ö için. Bu ne demek? Bunu anlatayım. Şimdi bazen bankalar, e, gün hesaplarken parmak hesabı yapıyorlar. Mesela bir Ocak'la otuz bir Ocak arasında baktığımız zaman matematiksel olarak otuz gün var. Ama banka bir hesap yapıyor. Atıyorum otuz bir gün çıkarıyor. Neden? Çünkü diyor ben hesabı ertesi gün paraya geçiyorum vesaire. Saymıyor. İlk sen ödediğin gün birinde yatırsan bile adam ikisinde hesaba geçiyor.
Evet.
Ama bazı bankalar işte bunu şeyde, e, ödeme için böyle yapıyor ama kullanım için kullandığın günden itibaren yapıyor. Şimdi böyle bir durumda şunu diyor sistem. Valör için hesaplama yaparken sen hem kullanım için hem de ödeme için zamana bir gün ekleyeceksen valöre buraya diyor bir yaz. Hem ana para kullanımı için hem de ödemesi için. Eğer kullan-, sadece kullanım için böyle bir uygulama istiyorsan iki yaz diyor. Sadece ödeme için uygulamasını istiyorsan üç yaz. Genelde zaten sadece kullanım için yapıyorlar bunu adamlar. Ee, o yüzden iki yapacağız ama şimdilik hiçbir şey yapmayalım.
İki.
Tamam, böyle bir uygulama var.
Geldik. Bunu yaptıktan sonra açık kredi hesap ekstresi dediğimiz kısım var. Buradan banka no'yu seçelim. Banka kodunu seçelim yüz iki. Rotatif olduğunu seçelim. Dönem aralığını seçeceğim. bir bir iki bin on iki ile otuz bir üç iki bin on iki dönem aralığı olmak zorunda. iki bin yüz iki yazdık. O yanlış oldu. Bunu bir silelim. Evet. Şimdi ne yaptı sistem? Bakın gitti. on Ocak'la yirmi Ocak arasına bir yirmi günlük faiz hesapladı. Neden? Çünkü yirmi Ocak'ta bir kere daha ben gittim kredi kullandım. Peki on Ocak'la yirmi Ocak arasına ne kadarlık bir faiz hesapladı? yirmi bin. Çünkü ben bankadan yirmi bin lira çekmiştim o zaman. yirmi bin liralık bir faiz hesapladı. Değil mi? yüz on bir lira hesapladı. Doğru mu yaptı bakalım. Şurayı sileyim. Ana param yirmi bin liraydı. Faiz oranım yüzde yirmi bir. Çünkü o tarihe yüzde yirmi bir düşüyor. Zamanımda ne kadardı? on gün. on günlüğüne şey yaptım. Bakın on bir altmış altı, on bir altmış yedi. Şurayı şöyle yaparsak on bir altmış yedi faiz hesaplamış olması lazım. Bir dakika. yirmi bin yüzde yirmi mi? Faiz oranım, faiz oranım yüzde yirmi.
iki bin yazdık yani o zaman buraya.
Pardon, yirmi bin olacak. Evet, yüz on bir nokta on bir. Şunu da şöyle yapalım da. Evet, şimdi daha doğru oldu. yüz on bir on bir hesapladı. Doğru mu? Doğru. Ne yaptım sonra gittim. yirmi Ocak'la yirmi beş Ocak arasında bir on bin lira daha aldım. Toplam bakiyem şimdi otuz bin lira. Kaç gün için bu? beş gün için. İkinci taksit otuz bin lirayı da beş gün için. Yine yüzde kaç faizden? yirmi. Yüzde yirmi faizden aldım. Bu da ne yaptı? seksen üç virgül otuz üç yaptı. Sonra geldim. Bakın bu sefer yirmi beş ile otuz arasında bir ödeme yaptım. Ödeme. Ödeme yaptım ama ödemeden sonra beş bin liralık ödemeden sonra benim bakiyem neye düştü? yirmi beş bin ödemekten sonra beş bin liraya düştü. beş bin liranın da ayın otuzuna kadar beş günlük faizini ödemem lazım. Niye ayın otuzuna kadar? Çünkü ayın otuzunda bir daha kredi kullandım. Üçüncü taksitim beş bin için yine yüzde yirmi üzerinden ve beş gün. on üç virgül seksen dokuz. Tamam. Ee, ayın otuzunda bakın beş bin lira daha kullandım. Toplam on bin lira oldu. Ama bunu ne kadara? Ayın ikisine kadar olduğu için iki gün. Çünkü iki günden sonra ne olacak? Faiz oranı değişti. Yeni bir şey hesaplayacağım. Bakın on bin lirayı bir yüzde yirmi faiz üzerinden hesaplıyor. Faiz oranı değiştiği için bir de yüzde yirmi bir faiz üzerinden hesaplıyor. Bakın beş numarayı ikiye böldü. Nedenini anladınız mı?
Evet.
beş numara aslında aynı satır olarak, sıra no olarak. Ama faiz oranı değiştiği için ne yaptı? Bir yüzde yirmi için hesapladı. Bir de yüzde yirmi bir için hesapladı. Bunu yapalım. iki günlüğüne on bin lirayı ne kadar? yüzde yirmiden. Dördüncü taksit. Hatta buna dört A diyelim. on bin lirayı yüzde yirmiden iki gün hesapladı. Bir de yine dört B. Bu sefer yine on bin lirayı yüzde yirmi birden bu sefer kaç gün? on dört gün. Niye on dört gün? Çünkü on beş sıfır ikide bir ödemem var.
Evet.
on dört gün üzerinden. Bu da ne yaptı? seksen bir altmış yedi. Sonra geldi on beşinde on üç günlük bir faiz hesapladı. Çünkü yirmi sekizinde ne yaptı? yirmi sekizinde yine bir kredi kullanım kaydı var. Kaç parayı? Bu sefer üç bin lira kaldı. Çünkü yedi bin lirasını ödedim. O üç bin lirayı da, burası da beşinci taksit. üç bin lirayı yüzde yirmi birden kaç gün?
On üç.
on üç gün ödedi. altıncı taksitte de artık ne yaptı? Geriye kalan altıncı taksitte kredi kullanımı oldu. otuz iki günlük bir o, e, on beş bin daha aldık. on sekiz bin lirayı otuz iki gün yirmi birden on sekiz bin lirayı otuz iki gün yirmi birden üç yüz otuz altı liralık hesapladı. Toplama baktığınız zaman altı yüz elli dokuz seksen altılık bir faizimiz var.
Evet.
Bakın ekranın sağına doğru bakarsanız hangi belge numarası ile ilişkili olduğunu, referans numarası kredi ile ilişkili olduğunu buradan izleyebiliyorsunuz.
Evet.
Mantığını anladınız mı?
Anladım.
Yani bu bankanın bana gönderdiği şu, banka bana böyle göndermiyor. Banka bana diyor ki senin kardeşim üç aylık faizin bu kadar diyor. Senin bunu bir şekilde hani kendinle örtüştürüyor olman lazım. Yoksa banka giydirir gider yani.
Evet.
Bu bankanın gönderdiği rakamı teyit etmek amacıyla kullanılan rapor. Tamam.
Tamam.
Rotatif kredi de böyle.